Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere Sungma İstila portalı açılacak birazdan. İçeri gireceğiz. Gir diyelim. Şimdilik açılmamış. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Öpücükler, sevgiler yolluyorum. Bakalım. <clears throat> Gireceğiz bakalım arkadaşlar. Nereye atacak? Bu sefer Sungma İstila'da nasıl geçecek? Muhtemelen iki kutu verecek. Bugün ikinci girişimiz olduğu için. Üçüncü girişte üç kutu, dördüncü girişte dört kutu veriyor ve haftalık maksimum dört kez girebiliyorsunuz zaten. Şu dünya bosslarını da görem... Dünya boss'u değil. Dünya boss'u mu? Bosslar işte. Bossları da göremedik. Boss etkinliğinde. Daha hiç rastlayamadım bu bosslar nerelerde. <clears throat> Hadi bakalım. Aha, açıldı. Hadi girelim. Aa, Serving Vadisi. Ejder Vadisi yani. Ejder Vadisi'nde şunu, şunu, şunu basalım. Bir de hız basalım. Atlayalım bakalım. Buradan gitsem. Aa, buradan gideceğim zaten. Nereden gideceğim? Bu köşede başlatmış bize. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi. Adamlar nasıl benden bu kadar hızlı ya? Anne bu kadar hızlı bir şey mi? <clears throat> Tamam, önce şunu keselim. Hadi bakalım. Ne oldu ya? Niye öldük bu kadar çabuk? Nerede attı beni bu sefer de? Oo, çok uzak yollarda atmış. Burada nereden geçecek oraya, orayı bilmiyor. <clears throat> Hadi bakalım bulabileceğiz mi? Hayret ya, çabuk öldük. Şu açık değilmiş. Can basamadık. Yani zaten çalışıyor. Tamam. Hadi bakalım. İstila portalı Ejderha Vadisi'ndeyiz şu anda. Seongyong, Seongyong Vadisi'ne Ejderha Vadisi diyorlar zaten yani ondan dolayı. <laughs> Ha şöyle.
Haydi bakalım. Kutsama kağıdı düşmüş. Ork dişi falan da düştü. Oho, ork dişi de düşmüş. Şu ork dişini ben alayım. Kutsama kağıdını da ben alayım. Ha, bana düşmedi. Düşmedi ama çünkü çok... Nasıl kutsama kağıdını kim çekti? Ork dişlerini, kutsama kağıtlarını birileri çekiyordu, ben göremedim. Kurbağa bacağı kalmış. Ben burada kutsama kağıdını göremedim. Tıklayıp alana kadar birisi çekmiş. Aa. Parçalar. Yeşil parçalar. Bir sürü güzel şey var aslında. Burada bayağı lanet kitabının normali de para eder. Neyse. Şunu da kesmeye gidelim. Ha, kutsama kağıdını al. Niye tıkladım? Ben alana kadar başkası mı aldı amına? Tövbe tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Şu mor parça nerede? Tamam, burada. Mor parçayı al. Hah, kurbağa dili burada. Mor parça da para eder de. Ha, kutsama daha değerli tabi. Kutsamanın tanesi bir buçuk iki milyon ya. Ha? Kutsama kağıdı burada. Aldık mı? Aldık herhalde. Mavi parça. Ya basmadık zırhı mırhı, öldük anasını satayım gene bak. Atma uzak bir yere ya. O gene çok cehennemin dibine attı beni ya. Ya ben de skill'lerin kapandığını çok geç fark ediyorum ya. Fark eder fark etmez açmam lazım. Etkilerimiz de duruyor zaten. Onlar bir yere gitmemişti. Gereksiz yere öldük ya. Ne bir şey kapabildik mi bari? Ha, iki kutsama almışız. Bir lanet kitabı, bir ork dişi almışız.
<laughs> Evet. Büyük boss'la kapışıyorlar. Hadi bakalım. Şeyleri bitirmişler. Portalları. Şimdi Jotun'a benzeyen yaratık var. Jotun gibi. Onu kesiyorlar şu an. <clears throat> Sungma istila portalının şeyi Jotun yani. Alev yaprağı iyidir, severiz. Sarı parçayı da alayım. Gidelim biz de iki üç tane vuralım bari şunu zımbırtıya. Oo, tepede çıkmış. Lan biri tutsun durdursun bir yerde de dövelim işte adam gibi. Kaçırıyor ya ya tövbe tövbe. Ben bundan tekmek yemiyordum, ölmüyordum normalde ya. Ne yapalım, bunlarla takılalım bari, buradan bir şeyler alalım. Ok dişi artılı para etmiyor. Lanet kitabı. Kırık parça kurbağa deli para etmiyor. Ha, tesadüf hazine kutusu alalım. Ağaç zamanı, tesadüf hazine anahtarı. Giysini at ya. Ha, dangalan biri almış gezdiriyor bunu ya.
Kaç vuruyoruz ya? Niye göremiyoruz? Şu an vuramıyor muyum ben? Evet. Aynen öyle. Bu çok konuşkan olamadım bu sefer ya. Bize sıkıcı geldi bana ya. Ama ne yapalım. Biri bize özellik vermiş. Ne vermiş ya? Ha, şeyden almışız. Şimdi şimşeklerin gücünü almışız. Ha. Ne, öldüm ya. Aldık ama sandığımızı. İki sandıkamızı aldık. İyi. Sandıktan ne çıktı? Altın. Altın. Anahtar. Altın anahtar. İyi. Ne böyle olacak ya? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şuna bakalım bari şu. Neyse, onu sonra kaydederiz. Şöyle Sungma istila portalı Ejder Vadisi görevi de tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.